Herkese merhaba arkadaşlar, ben Balkar SERAÇ. YouTube kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra video atıyorum. Vallahi video çekmeyi özlemişim ya. Arkadaşlar bugün eski kanal isminiz üzerine olan özel U R L'yi silip yeni kanal isminiz üzerine özel U R L nasıl yaparsınız onu göstereceğim. O halde hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bilgisayardan YouTube'a giriyoruz. Zaten artık biliyorsunuz bütün işlemler bilgisayardan oluyor. YouTube'dan da YouTube Studio'ya giriyoruz. Normalde sizde en üstte bu şekilde gelecek. İşte kontrol paneli, içerik vesaire. En alttan özelleştirmeye tıklıyoruz. Burada direkt işte düzen kısmına atacak size. Hiç markalamaya falan girmenize gerek yok. Burada profil fotoğrafınızı falan gösteriyor. Direkt temel bilgilere giriyoruz. Gördüğünüz gibi özel U R L. Yani eski kanal isminiz üzerine özel U R L demek istediğim şu şekilde arkadaşlar. Diyelim şu anki kanal isminiz üzerine özel U R L yaptınız fakat birkaç gün sonra fikrinizi değiştirdiniz. Kanal isminizi değiştirdiniz fakat o özel U R L hala önceki eski kanal isminizin üzerine. O yüzden onu dedim. Şimdi gördüğünüz gibi benim önceki kanal ismim Mehmet Balkar SERAÇ M B S olduğu için özel U R L bu şekilde. Şimdi bunu sile tıklayacağız. Bu direkt Google'un hesabım, yani hakkımda bölümüne atacak sizi. Ben tabi buraları hemen sansürledim, kişisel bilgilerimin gözükmemesi adına. Burada hakkında gördüğünüz gibi burada bizim YouTube kanalımızın özel U R L'si gözüküyor. Ben bunu kaldır diyorum. Kaldır dedim şu anda. Şu anda tamam. Buraya F beş yapayım ve yenilesin. Evet. Gördüğünüz gibi kanal U R L'si gördüğünüz gibi özel U R L tamamen kalktı. Yani şu anda sıfırdan başlıyormuşuz. Sıfırdan başlıyormuşuz gibi. Konuşamadım, dilim döndü. Sıfırdan başlıyormuşuz gibi. Hiç kanalımıza özel U R L oluşturmamışız gibi başlayacağız şimdi. Kanalınız için özel U R L oluşturuna tıklayacağız. Burada iki tane seçenek geliyor. Alt, ilk önce üsttekini söyleyeyim. Üstteki sizin şu anki kanal isminiz üzerine gösteriyor. Alttaki de eski kanal isminiz üzerine olanı gösteriyor. Ben buradan üst, üstünü tıklayacağım ve yayınlaya tıklayacağım. Gördüğünüz gibi burada oluşturulan özel U R L değiştirilemez veya başka bir kanala aktarılamaz. Değiştirilemez dediği burada birazcık sallama gibi. Çünkü hakkımda bölümüne git dediğiniz zaman zaten kaldırıp tekrar sıfırdan yapabiliyorsunuz. Özel U R L'niz kullanıma hazır. Gördüğünüz gibi benim şu anki kanal ismim üzerine onayla diyorum.
Evet, gördüğünüz gibi özel U R L'miz değişti. Şimdi bir daha bir F beş yapalım. Normalde ben bilgisayardan girdiğimde Mehmet Balkar SERAÇ M B S yazıyordu. Şimdi bakalım. Bakalım. Evet, burada da olmuş. Şimdi bir kanalımıza girelim. Burada şu an tabii olmayacak. Bir hemen yapayım arkadaşlar. Ee, Şimdi arkadaşlar buradan şuradan kopyala diyorum. Yeni bir sayfa açıyorum C T R L T yaparak. Buradan C T R L V yaparak yapıştırıyorum. Enter yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi şu anki, tabii şu anda karışık linke yönlendirdi. Ama olsun arkadaşlar, yani bu karışık link yerine böyle özel U R L yapmak bence daha mantıklı. Çünkü hem kanal isminizi gösteriyor ve daha güzel yani. Evet, videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Uzun bir aradan sonra dediğim gibi video attım. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.